Herkese merhabalar. Yeni yıla girerken hepinize şimdiden sağlıklı, hayırlı ve zamsız bir yıl diliyorum. İnşallah her şey umduğunuz gibi gider. Yeni yılda hindi tarifleri ararken benim de dolabımda kaz eti vardı. Tam da mevsimiyken size fırında güzel bir kaz tarifi vermek istedim. İnşallah beğenirsiniz. Bizim kazlarımız köyde organik kendi kazımızdı ve tazeydi. Geçen sene almıştık. Bu sene de kestik. Kazım benim düdüklü tencereye sığmadığı için kazımı ikiye böldüm. Eğer sizin büyük bir düdüklü tencereniz varsa bölmeden de yapabilirsiniz. Eğer tencerede pişirecek olursanız da 2-3 saat gibi bir sürede pişiyor. Düdüklüye yerleştirdikten sonra üzerine geçecek kadar su eklemesi yapalım. Bir yemek kaşığı da tuzu kazımızın içine gelecek şekilde onu da ekleyip düdüklümüzü kapatıp yaklaşık 1 saat boyunca orta ateşte pişirelim. Benim dediğim gibi kazım taze olduğu için 1 saat gibi bir sürede hafif pişmişti. Biraz da fırında pişireceğim için kazımı tam olarak pişirmedim. Eğer sizin kazınız taze değilse kazınız 2 saat gibi bir sürede düdüklüde ancak pişecektir. Çünkü kaz eti uzun süre pişen bir et çeşididir. Ona dikkat edelim. Kazın tabii ki kendine has bir lezzeti vardır. Ne dana etine ne tavuk etine benzer. Onların ortasında böyle harika bir lezzeti olur. Bunun da en güzeli düdüklüde pişirerek böyle uzun süre pişirerektir. Tencerede pişirirseniz tabii ki uzun süreli olur. Görüyorsunuz yağını, suyunu görüyorsunuz. Bunun da bir güzel bulgur pilavı olur ki tabii ki onu da yapacağım inşallah. Kazı pişirmişken bulguru pişirmemek olmazdı. Tencereye böldüm. Şimdi soğuması için biraz bekliyorum. Bu arada ben sosunu hazırlayacağım. 2 yemek kaşığı kadar suyumuzdan kasenin içerisine aldım. Sarımsak, toz biber, pul biber, karabiber ve toz biber ekleyerek sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyelim.
这次我真的睡着了。
Güzel kızarması için de yarım limonun suyunu ekleyip fırçayla kazımızın her tarafına güzelce sürelim. Kazımız parça parça olduğu için tepsiye koymakta birazcık zorlandım. Eğer düdüklüm büyük olsaydı ya da tencerede pişirmiş olsaydım tüm olarak bu şekilde pişirecektim. Böyle de güzel oldu olsun. Önemli olan lezzeti ve görünüşü tabii ki. Şimdi sosumuzu her tarafına yediriyoruz. Kenarına da ben patates ve havuç dilimleri koydum.
Kalan sosumuzu da dilimlemiş olduğum havuçların ve patateslerin üzerine koyup güzelce harmanladım ve tepsimizin kenarına onları da aldım. Ve kazımızın suyundan 1-1,5 su bardağı kadar kazımızın kenarlarına tepsimizin içerisine alalım ve fırına verelim. Fırında yaklaşık yarım saat 45 dakika boyunca pişirelim. Çatalla kontrol edelim. Piştiğinde alalım ya da üzeri kızardığında. Bu arada pilavını yapmaya başlayabiliriz. Pilavı için ben bir kaşık tereyağına bir orta adet soğanı güzelce doğradım ince ince. Hafifçe kavurdum. Bir tatlı kaşığı tuz eklemesi yaptım. Ve 3 su bardağı bulgur kullandım. Su bardağım 250 milimlik ölçülerleydi. Bu arada bulgurum köy bulguru değil, ince olan bulgurdan değil, satın alma bulgurlardan birazcık iri olanından kullandım. Ölçüleri de buna göre ayarlarsanız her bulgurun farklı bir suyu çekişi, pişmesi vardır. Ona göre su eklemesi yapalım. Ben 3 su bardağı su bulgura 4 su bardağı su kullandım. 1 çay kaşığı karabiberimizi de ekleyip 2-3 dakika kavurduktan sonra suyumuzu üzerine verebiliriz. 1 su bardağı normal su ekledim. 3 su bardağı da kazın kendi suyundan koydum ki bu bulgurumuzun, pilavımızın daha da lezzetli olmasını sağlayacaktır. Pilav yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli husus, pilavımız kaynamaya başladıktan sonra, yani suyunu verdikten sonra pilavımızı en kısık ateşe getirip yavaş yavaş kendi halinde pişmesidir. Çok da fazla karıştırmayalım pişerken, sadece pişmiş mi pişmemiş mi kontrol edelim. Eğer suyu az gelirse birazcık daha sıcak su eklemesi yapabilirsiniz. Kesinlikle soğuk su eklemeyin. Evet, benim pilavım pişti. Şimdi dinlenmeye alıyorum. Kazımız da fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Bu sene bence hindi yerine kaz pişirmeyi deneyin. İlla ki hindi seviyorsanız, kaz etini denemediyseniz deneyin. Bulgur pilavı eşliğinde kaz etimiz hazır. İnşallah videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Tariflerimi deniyorsanız eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun.